Geldim yani. Ne yapayım?
Ya burası bayağı zor buldum ben. Beni arkadaş bıraktı gerçi ama pek alışık değilim ben. Her yere arabayla gidiyordum eskiden. Bu işte kriz mriz falan zaten öyle muhtaç oldum ben bu işlere.
Hmm.
Yoksa ben bayağı şarkı söyledim yani. Yurt dışında falan da söyledim ama işte tenorlara pek şans vermiyorlar. Demolar getirdim.
Arif, Arif Susam'ı bildin mi?
Biliyorum tabii, tanımaz mıyım?
Yıllarca back vokalliğini yaptım.
Hadi canım.
Öyle.
Abi sen o zaman alırsın yani, kazanırsın zaten.
İnşallah.
Bekledikçe stres oluyor insan. Baksana adam kafayı sıyırdı gezmekten şeyin ortasında.
Böyle bir Almancı tipi falan var değil mi?
Abuk bir tip vallahi bilmiyorum. Ya zaten günde üç kişi alıyorlarmış. Okudun değil mi onu gazetede?
Hmm.
İnternet ilanında da vardı. Çok önemli bir adam diyorlar. Yolumuzu açacak diyorlar falan ama işte şansımızı deneyeceğiz bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Frankfurt'tan tam böyle şeyden geldim ya. Aynen havaalanından atladım geldim. İnanılmaz bir ortam vardı. Orada olmadı, tutturamadık. Ben rap yapıyordum. Öyle oldu, çayza oldu yani. Biz tutturamadık yani.
Ay sen İsmail Y K'yı falan tanırsın şimdi.
Olmadı. Ya çok çok sall- sallamasyon bir adam, hiç sevmem onu. Gerçekten yani olacak şey değil.
Sen ilanı nerede gördün kardeş?
Ben internetten bu- gördüm, bir arkadaş söyledi. Böyle bir şey varmış. Benim yirmi beş adet en az yani fünfundzwanzig yani böyle şeyim var. Böyle albüm var. Ama olmadı, tutmuyor yani. Rap fazla, her yerde rap var. O yüzden olmadı. Ben de bu şansı alayım dedim. Yani böyle bir şey.
Rapçileri ya rapçiler giriyor muydu buna?
Ne bileyim ben ya.
Yani olabilir dedim yani bir gireyim dedim böyle bir şans. Siz de sizden nereden geliyorsun?
Ben hep burada yaşıyordum zaten. Ara sıra gittim işte dışarı mışarı. Böyle işte şeyler yaptım. Eğlence albümleri yaptım, bir şeyler yaptım falan ama demin arkadaşı anlatıyordum işte böyle. Tabii onun şansı daha yüksek bak Arif Susam'a falan yıllarca vokal yapmış. Bir de kadın, bir de güzel.
Mükemmel. Çok güzel. Gerçekten sizde bir ışık gördüm.
Sağ ol canım, sağ ol canım benim.
Evet. Mükemmel.
Bir tanesi, bir tanesi, bir tanesi.
Süper şayzı. Mükemmel.
Ee, ilk kim giriyor?
Valla şimdi kapıda işte numara aldıklarında galiba ilk ben gireceğim diye gözüküyordu.
Hadi bakalım ya.
Bakalım bakın çağıracaklar herhalde.
Cihangir Bey, buyurun.
Benim. Tamam.
Hadi başarılar kardeş.
Başarılar.
E ailen falan var mı?
Vallahi ah, herkesi orada bıraktım Frankfurt'ta. Vallahi çok zor. Buraya ekmek parası için geldik işte. Yani çok şahsı durumlar ya.
Canım benim ya. Memleket gibisi yok değil mi?
Yok vallahi ya. Gözümde tutuyor. Vallahi ne yapsak bilmiyorum. Çok zor işler bunlar ya. Sizin de zor olmalı. Ya gerçekten.
Ah sorma, şu ekonomik kriz yüzünden oldu benimki. Benim şoförlerim vardı.
Evet.
İşçilerim vardı. Program yapıyordum her hafta. Şey bildin mi?
Yapmayın.
Ee, şu Rakkas Bar vardır ünlü.
Evet evet duydum.
Tabii.
Söylerler.
Biz orada çok çıktık.
Oradan oraya.
Anacığım ama insan albüm istiyor ya. Albüm olsun dedim ya.
Nereden nereye ya? Çok üzüldüm. Gerçekten. Olacak şey değil.
Nereden nereye? Ben geldim Frankfurt'a. Geldim geldim şeye geldim. Neresiydi o ya?
Nereye geldiniz?
Bir tane <laughs> ay ya. Böyle seksen yedide falan oradaydık.
Evet.
Güzeldir oralar yani, güzeldir. Güzel.
Volhof'tan orada olabilir yani. Çok güzel olaylar.
Ha.
Abi nasıl geçti?
Kardeş ya.
Çok ne olmuş buna ya?
Ne olmuş?
Çok garip bir şeyler olmuş. Gerçekten anlayamadım. Gerçekten wunderbar. Yani enteresan. Çok enteresan olay.
Ne yapsak? Gitsek mi?
Sanki şey ruh görmüş gibiydi. İnanamadım.
Tülbesel Hanım.
Benim.
Buyurun.
Ya ablacığım hayırlısı, iyi şanslar diliyorum size.
İnşallah be canım, inşallah.
Bol şans. Yetmedi gitti ya. Nasıl geçti? İyi geçti mi? Nasıl geçti? Allah Allah. Niye cevap vermiyorsunuz? Yok, içine ruh gelmiş gibi yani nasıl bir şey bu anlayamadım yani. Çok enteresan. Bekle ya. Üf, çok stres ya bu. İnanılmaz.
Bir dakika. Ben ben gitmek istiyorum artık buradan.
Dayat Bey.
Yani çok garip şeyler oluyor burada.
Yani sıra sizde, buyurun.
Herkes herkes hayalete dönüştü. Bir garip garip şeyler var.
Dayat Bey bakın e, olabilir. İnsan böyle elemelere girerken heyecanlanabilir.
Bakın.
Hiç korkacak bir şey yok. Sakin olun. Gelin buyurun siz içeri alın biz. Lütfen. Lütfen Dayat Bey lütfen.
Yok ben yok ben karar yok ben karar verdim, gidiyorum artık.
Aa lütfen lütfen bakın. Lütfen dur kardeşim, hiçbir yere gidemezsin kardeşim.
Bakın bir, bir dakika, beni engelliyor musunuz?
Nereye gidiyorsun? Dur dur lütfen dur.
Olacak şey değil, inanmıyorum.
Ha. Dur nereye gidiyorsun?
Ben gideceğim. Hayır hayır, bırak bırak beni.
Nereye gidiyorsun? Dur dur lan nereye gidiyorsun lan? Ha? Nereye gidiyorsun lan? Ha? Ha?
Oh mein Gott, was los? Was wir denn tun? Scheiß. Baba, ne yapacağım ben? Ah.